Çok güzel bir günde en yakın zamanda tekrar yapalım benzer bir program.
Kısmet. Bakalım. Bu ara yoğunum biraz.
Kimden mesaj geldi?
Bankana ya. Reklam.
Ver bakayım biraz.
Hayırdır ya, neye bakacaksın, niye bakacaksın?
Ya Ali saçmalama. Bir bakayım bir telefona.
Niye bakacaksın kızım sen benim telefonuma?
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Neyi paylaşamıyorsunuz lan siz?
Ne dedim size? Aşkına mesaj yazıyor.
Doğru mu lan? Ver bakayım sen şunu bana.
Abi. Abi bak. O telefona bakarsan hakkımı helal etmem sana. Cenazeme de gelme, kabrime de gelme.
Sen eskiden şaka kaldırırdın Ali.
Abi yani bu mevzular şaka kaldırmaz, en iyi sen bilirsin.
O silahı bir daha oradan çıkarttığında sık. Yoksa ben sıkarım.
Ne diyorsun sen be?
Yani senin annelik olayında donör olan arkadaş bu. Sen Fırat'a benzeyen birini seçmiştin ama biz birazcık müdahale ettik. Şimdi ister bebeğini doğurur kendin görürsün, İstersen ben sana neye benzeyeceğini göstereyim.
Benimle uğraşmak neymiş göstereceğim sana. Sermet Karaya.
Akşam Sermet'e yemeğe geliyorsun değil mi?
Bilmiyorum ya, hiç keyfim yok.
Aa, vallahi gelsen iyi olur. Herkes bir aradayken size bir sürprizim olabilir.
Ne sürprizi?
Bilemem. Gelirsen öğrenirsin. Çok şahane bir sürpriz.
Allah Allah. Havalara bak sen.
Aa, bak mangal zararlıymış.
Yok canım, olur mu öyle şey ya? Mangal zararlı olsa insanlık bugünlere gelemezdi yani, geberir giderdik. Ne yapmış ilk insanlar? Biz onu kesmişler, sonra ateşi bulmuşlar, üstünde pişirmişler. Ne o? O da mangal yani, aynı şey bunlar.
Aslı Hanım, fotokopiler hazır mı?
Ee, şey, şimdi hazır Narin Hanım, şimdi hazır.
Güzel. Mangal üzerine konferansınız bittiyse bekliyorum. Hadi bakalım.
Gördün mü? Ben sana dedim işte, taktı bana.
Ya kadının bir şey yaptığı yok ya. Bunlar senin görevin. Sen de zamanında yapacaksın.
Yok yok, taktı bana. Elinde olsa boğacak beni.
Ya Allah Allah, bak asıl sen takmışsın buna kızım. Bak kadıncağız hiçbir şey yapmıyor. Seni böyle inceden inceden iğneliyor yani. Bunlar patronsal olaylar. Bana da yaptılar. Ne olacak? Hadi çek sen fotokopileri, ben de kahve yapayım.
İyi, tamam.
Abi bir eksik yok değil mi? Her şey tamam.
Yok yok, her şey yolunda. Ne? Daldınız işlere güçlere, sesiniz soluğunuz çıkmıyor.
Daldık daldık. Da bir tane kendini bilmez bir koca var. Başımızı ağrıtıyor. Şimdi kadın boşanmak istiyor. Adam istemiyor. Hem bizi hem kadını tehdit ediyor.
Tehdit mi ediyor?
Hı.
Hallettim ben o işi. Katladım onun avukatını. Barodon attırıyorum adamı ya. Gerçekten. Kadını da bayağı boşayacağız yani.
Yok zaten bize bulaşmaya devam ederse ben onu parçalarım da. Şunu anlamıyorum. Kadın istemiyor yani. Neyi ısrar ediyor onu anlamıyorum. Gurur meselesi yapıyor herhalde.
Yani kadını seviyor olabilir.
Ay yok Fırat, ne sevgisi ya. Güç gösterisi sadece. Benim malım, benim karım işte. Bu kadar. Ya bana bunu nasıl yapar tribi?
Tabii canım, yok sevgi mevgi, ne sevgisi? Sevgi varsa alırsın karşına, adam gibi oturur konuşursun, anlatırsın. Yok burada öyle bir şey. Korkutmuş, tehdit, pısmış kadın.
Yok yani. Yok yani. Korkutunca ne oluyor ki anlamıyorum. Korkutunca ne oluyor? Mesela biri bana aynısını yapsa ben de tamamen ters teper. Ben ne yap...
İçer misin birader?
Ben burada bir şey anlatıyorum Sermet Bey. Ya siz niye beni dinlemiyorsunuz acaba? Sarmadı mı bu konu sizi?
Tamam da ne yaptı ki şimdi adam yani? İçkisi bitmiş, içkisini doldurdu.
Hayırlı olsun, avukat mı oldun? Avukatı mısın sen onun? Ha?
Ee,
Sizin gibi birisini avukat tutmamak lazım. Hani yarın bir gün boşanmaya falan kalkarsak birisinden, sizden olmaz yani. Biraz fazla feministsiniz.
Hı. Allah Allah. Sen feminizm nedir biliyor musun?
Biliyorum.
Hı.
Lezbiyen gibi bir şey.
Ya aa, ya Denizciğim dalga geçiyor seninle. Bilerek yapıyor işte Allah aşkına. Hadi gel Sermetciğim, çok güzel sofra. Şahane yemekler, ellerinize sağlık. Teşekkür ederiz.
Her şeyi ellerimle yaptım. Feministim ya ben.
Ben diyorum ki adam kadına şiddet uyguluyor, sen bu konuyla dalga geçiyorsun.
Ya Allah Allah, niye şiddet uygulasın ya? Belki ayrılmak istemiyor karısından, seviyor karısını.
Sen nereden biliyorsun?
Halinden belli çünkü. Bunu bilmek için müneccim olmaya gerek yok. Yani bence söyleyin adama, alsın karısını bir yemeğe götürsün. Ne bileyim bir araba alsın, bir mücevher alsın, bir şey alsın, mevzu kapansın. Kim bu adam?
Tanıyorsundur ya, Nuri Yeşilsun.
Sizin camiadan.
Bizim camia ne oluyor?
Ne yapıyorsun gülüm?
Hoş geldin Recep.
Hoş bulduk.
Ah. Parayı çektin değil mi?
Ne parası ya?
Dalga geçiyorsun herhalde Recep. Dün gece konuştuk ya çocukların okul gezisinin parası da bugün son gün diye.
Tamamen aklımdan çıkmış biliyor musun? Yarın hallederim gülüm.
Kabahat senden iş isteyen de zaten.
Nereye ya akşam akşam?
Bankaya gidiyorum para çekmeye.
Ya akşam akşam ne bankası, yarın hallederim dedim gülüm. Ya ya gece gece yarın halledeceğim diyorum sana ya, Allah Allah. Ümmü!
Tamam Recep, gidiyorum işte. Uzatma. Yarın gitmesi lazım o paranın.
Ya. Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Hadi bırakın bu tatsız konuları Allah aşkına. Yemek yemeye geldik şurada güzel güzel. Hem biz buraya çok güzel bir şey söylemeye geldik size. Çok güzel bir haberimiz var.
Yani...
Fırat'cığım, bu haberi ailemizle paylaşmayacağız da kiminle paylaşacağız değil mi?
Ne haberi ya?
Biz bebek bekliyoruz.
Ay.
Ne? Lan ben şimdi amcamı... Vay arkadaş be!
Ay Narin çok sevindim ya.
Tutamadın değil mi çeneni abla? Bari kimse Irmak'a söylemese.
Ya.
Ne? Niye? Irmak'a neymiş ki?
Bilmem niyeymiş.
Şadiye.
Gerilmesek.
Şadiye tamam paranoya yapma. Bak kutlamaya geldik buraya.
Hayır yani sanki yaşananlar böyle başka bir gezegende yaşandı da.
Hayır ne olacak? Yani ne yapacak ki Irmak?
Şadiye, <clears throat> sen bir elini yüzünü yıka istersen hadi.
Ne diyor ya?
Deniz.
Irmak ne yapacaksın bebeğinize? Ne diyor ya?
Canım ne olur.
Ne diyor bu şimdi? O benim kardeşim ama. Niye öyle şeyler söylüyor?
Deniz, Deniz tamam.
Deniz, Deniz gel bir hava alalım.
Ne yapacak?
Gel bir hava alalım. Deniz.
A- abartıyor ama yani. Yok artık daha neler?
Ah Şadiye ya, densiz Şadiye, densiz.
Tamam hadi üzme sen de kendini.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.